Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şimdi kahvaltımıza güzel bir çıtır çıtır börek yapacağız arkadaşlar. Mayalı ama şöyle bir çay kaşığı maya katacağım. Mayasını beklemeden direkt hemen yapıyor. Çok da güzel oluyor arkadaşlar. 4 su bardağı unumuz var. Unumuzu şöyle komple boşalttık. Ortasını havuç şeklinde açalım. 1 çay kaşığı toz şekerimiz. 1 çay kaşığı da mayamız var. Çok az şeker, maya. Şöyle de tuzumuz var. Kenarına, içine katmayacağım, kenarına aktardım. Bir tatlı kaşığı da tuzumuz var. 1,5 su bardağı da ılık suyumuz var. Ne sıcak ne soğuk olacak. Şöyle ortasından yavaş yavaş dökerek hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Hamurumuzun güzel olması için pürüzsüz bir hamur elde edecek arkadaşlar. Çok güzel yoğurmamız lazım. Şimdi kenarlarını toparlayarak hamurumuzu yoğuralım. Şöyle hamurumu arkadaşlar tam 10 dakika yoğurdum. Bayağı bir güzel toparladı kendini. Bebek cildi gibi hamur oldu. Şimdi ben bunun üzerini kapatıp 5 dakika bir dinlendireceğim. Fazla değil, 5 dakika yeterli oluyor. Hamurumuzu şöyle 5 dakika dinlendirdik arkadaşlar. Yer soframızı getirdim hemen masamın üstüne. Şimdi hamurumu orta boyutta 12'ye ayıralım. 12 bezeye. Yumaklarını tutarken büyüklü küçüklü olanları eşleştirdik. Şöyle ceviz büyüklüğünde yumaklarımız. Hamurumuzun güzel yoğrulduğunu şöyle yakından göstereyim. Hiç pürüz yok içinde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Yumaklarımı tuttum. 12 parça. Şöyle üzerine kapatıp yüzleri vurmasın. Hemen uçtan alıp açmaya başlayacağım arkadaşlar. Hemen şöyle kenardan. Çok büyük açmayacak. Servis tabağımızın ortası gibi yağlayıp bekleteceğimiz için zaten güzel esnek bir şekilde açılacak hamurumuz. Yeterli bu kadar. Hemen kenara alalım. Hamurumuzun hepsini aynı bu şekilde az bir unla İsterseniz burada 2 dakika bekletebilirsiniz. Çok kolay açılır. Ben hiç bekletmeyeceğim arkadaşlar. Bunu da hemen kenara alalım. Hepsini aynı şekilde açalım. Şimdi yumaklarımın hepsini açtım arkadaşlar. Şöyle servis tabağımızı altını hemen yağlayıp burada 2 yemek kaşığı tereyağımız, 3 yemek kaşığı da sıvı yağımız var. Bunları erittim. Şimdi hepsini arasını güzelce yağlayalım. Hamurumuzu böyle tam 20 dakika bekletecek. Yağladıktan sonra tereyağımızı önceden ısıttık. Sıvı yağımıza karışımımızı bayağı beklettim. Şimdi bayağı da tekrardan donmaya yüz tutmuş. Gördüğünüz gibi bazı yerleri pul pul oluyor. Siz de önceden ısıtın bekledin arkadaşlar. Hamurumuz 5 dakika dinlenene kadar o da tekrardan donma şeklini alıyor. Son yumağımız kaldı. Onu da hemen yağlayıp üzerine güzelce hava almayacak şekilde kapatalım arkadaşlar. Şöyle üzerine güzelce kapatıp dinlenmeye bırakalım. Hava almasın. Hamurumuzu dinlendirdik arkadaşlar. Şimdi üzerine açıp şöyle geri kalan yağımızdan ilk etapta soframızın üzerine güzelce yağlayalım ki açması kolay olsun.
Dediğim gibi tereyağımız donmak üzere olduğu için bakın hemen yüzünde pul pul olmuş. Buradan tekrardan yağımızdan şöyle az bir şey sürelim. Daha kolay açılır. İstediğimiz büyüklükte kenarlarını çekiştirerek açalım. Evet, gayet güzel oluyor arkadaşlar. Buraya elim girdi, parmağım girdiği için açıldı. Normalde kolay kolay yırtılmaz. Hamuru güzel yoğurduğun zaman hele hiç yırtılmaz. Ben bir 10 dakika kadar yoğurdum. Evet, pek güzel oldu. Şimdi hamurumuzun üzerine tekrardan şöyle az bir yağ gezdirelim. Şimdi ilk açtığımız tarafımızı şöyle kapattık. Bunu da bu taraf arkadaşlar. Burayı böyle, yani burada kare ve hamur çıkartıyor ortaya. Kat kat gayet güzel oldu. Biz bunun ortasına ne yapacağız şimdi? Şöyle çikolatamız var. Çikolatayla dolduracağız. İsterseniz içerisine arkadaşlar peynir, kıyma da çok yakışıyor buna. Kıyma da koyabilirsiniz. Ben bugün Ilgaz'la Ramazan'a yaptığım için sadece çikolatalı yapacağım. Şimdi çikolatamızdan biraz alıp şöyle tatlı kaşığımızın yardımıyla ortasına koyduk. Çok da bol olmasın. Şöyle çekiştirip yarısına kadar kapattım. Bu tarafı da bu yanına. Hiç bastırmadan arkadaşlar hafif bir şekilde hemen ters tarafını çevirip tepsimize yan tarafını hemen bunu koyayım. Öbürünü koyduğumda gösteririm. İkinci hamurumuz da aynı. Hemen şu iç harcımızı bir kenara alalım. Elimizin altından. Hamurumuzun üzerine şöyle biraz yağ gezdirelim ki çabuk açılsın. Elimizle çekiştirerek şu kenarlarını ince yapalım, yoksa sert olur içinde. Açabildiğiniz kadar parmak ucunuzla kenarlarına çekiştirin arkadaşlar. Şöyle inceltmeye bakın.
Gayet güzel açılıyor. Hiç bizi yormadan. Ortasında esnettik. Hemen burada yarıya kadar kapatalım. Şu şekil. Gel anneannem. Meraklandır gaz geliyor şimdi. Açamadın mı? Gel. Hemen tekrardan yere dökmeden.
Burada.
Aha, sana bak çikolatalı yapıyorum. Muska şeklinde köşesine kadar bu köşede çekiştirerek bu tarafa bu şekilde ters tarafını çevirip tepsimize diziyor arkadaşlar. Son hamurumuz arkadaşlar. Bunu da hemen şöyle. Ama en sonkiler yani bir üç tanesi biraz küçük açıldı. Sonrakiler büyük açıldı. Pek de güzel oldular. Fosur fosur. Fırınımı 200 dereceye ayarladım şu an fırınım. Fanlı ayarda ısındı. Şöyle çikolatamızı koyup içine en sonkine de Kapatıp şimdi böreklerimizi göstereceğim. Şu önce şeyimin üzerine, masamın üzerine yağsını bir temizleyeyim. Ondan sonra tepsimin altı değmesin diye. Ondan sonra getireceğim. Şöyle arkadaşlar. Şöyle tepsimi getirdim arkadaşlar. Tavamın tabanda kalan yağı da üzerlerine şöyle yağlayalım. Çok az bir şekilde. Bu da iyice kabarmış. Hemen ısınmış fırınımıza gönderelim. Şöyle arkadaşlar, çıtırlığına bir bakın. O kadar güzel oldu ki. Dediğim gibi iç harcını istediğinizi kullanırsınız. Bizimkiler şimdi Ramazan algaz bekliyorlar. Çikolatalı istediler. Gayet de güzel oldu. Beğendiyseniz kanalımıza kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.